Şimdi Toca Life World oynayacağız.
Neye girmiyor? Girmiyor oğlum.
Arkadaşlar, hikayesi size anlatayım. Bir tane kız var. O adamın kızları var bir tane. Daha doğrusu kızları yok. Doğru, kızları yok. <clears throat> Birisinin hamile. Birisi hamile. O adamdan.
Tam kabloyu korusun yeter zaten.
Ve işte arkadaşlar, izleyerek öğrenin.
Tam oldu ama ona.
Ha, mesela kimin nesin ki şu an? Ben sana bela gibi bir şey ama başta bir hava. Çok güzelsin ki şu an. Aa, arkadaşlar bakın, bu kıyafeti alabilirim. Bunu sevdim. Badruşka, madruşka. Biliyorsunuz ki biz bunları evlendirmiştik. Bu adam bunu erkek bir çocuk yapması için doğru evlendi. Ya bir çık. Hayır. Biraz istiyorum, ver. Arkadaşlar, ben bir kulaklık tak. Ay. Şu an oyun videosu çekiyorum. Evet, çekmeyi biliyorum.
Nereden kayıt alıyor?
Buradan kayıt alıyor.
Nerede?
Şuradan.
Mobizen.
Yo. Uygulamalı değil ki. Bak, şurayı açıyorsun. Sonrasında burada gösteriyor bak. Arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki biz bu adamları evlendirmiştik. Sonrasında ama adam bunu çocuğu olsun diye evlendi. Fakat bu başka bir çocuk yaptı başka birisiyle. Şimdi onu göstereceğim. Anlatacağım.
Oraları ben keserim.
Maş.
Editlenmesini ister misin videoların?
Hayır.
Ben editlerim.
Bazen sen de çekersin abi. Benim telefondan. Baby in Yellow falan.
Ben dünyanın en iyi editörüyüm. Gel takalım bakalım.
Arkadaşlar, ben şimdi takayım.
Tak bakayım kulağına. Evet, buradan gel.
Tamam. Bunlar nasıl takılıyor?
Yanlış kulağı.
Şimdi böyle bir şey oldu.
Tamam bu. Şu an gelmiyor.
Ses de buradan gelecek. Ses açık değildir.
Geliyor yavaş yavaş. Evet geliyor.
Ama. Dur bakalım, sesin geliyor mu?
Oo, bu çok fazla ses var.
Çok mu fazla? Sesini kısarsın.
Arkadaşlar.
Sesini kısarsın.
Şimdi tamam.
Sesini kısarsın.
Arkadaşlar
Daha yeni telefonun
şu an deniz sesi aşırı fazla geliyor kulaklığa. Bunun doğum yapacağı adam şu an böyle yapıyor. Aa bu ne? Çok olmuş. Artık sen sadece evde duracaksın. Artık benimle doğum yapacak kadın bu. Benim çocuğum olacak. Ama neden? Ben seni sadece sevdim biliyor musun? Ne oldu ezik? Kusura bakma. Zaten yani bu single'liği hak etmiyor. Biz şimdi dışarı çıkacağız. Ne yaparsan yap. Sadece evde duracaksın. Ya ama neden? Beni sevmiyor.
Bunlar ASMR yap.
Niye böyle bilmiyorum. Artık onunla yatacak. Hep böyle yalnız kalacağım sanırım. Neyse ki olmayacak. Ben güçlüyüm. Şunları saklayalım hatıra olarak. Görmez mi?
Normalde ben hamileyim. Ama bunu asla bilmiyorum. Ah bebeğim. Senden çok özür dilerim asıl.
Veyahut da
Bari yemek hazırlayayım. Az sonra zaten geç olacak. Uf, aşerdim valla. Turşu.
o telefonu yere düşürdüm, mermi gitti ayağımda.
Ve saatler geçer, gece olur. Uf, nerede kaldı? Ay, çok uykum geldi ama. Ay, geldik hayatım. İstersen sen evine bıraksaydım keşke de. Artık evin burası değil mi? Doğru. Artık benimle de yatarsın. Gerçekten o hamile değil mi? Çünkü karnı benden biraz daha şiş gibi gözüküyordu. O hamile nasıl olacak canım? Çok yemek yiyordu. Artık ona yemek de yok. Ama o kadar üstüne gitmesek mi? Sen sus. Senin karnında benim çocuğum var. Nerede peki? Aa, uyuyakalmış ezik. İşte. Bari yatağını götür yazık. Hatta burada boynu tutulsaydı da neyse. O kadar üstüne gitme kadın.
Ve onu sırtına alır.
Arkada bir boya hani şey video
Kusura bakmayın. Ben giderim. Gelmişsin zaten. O da geldi. Gel. Sen Ela'nın üstüne ben giyersem ya da benim ceketimi. Yok, ben o pis kıyafetleri giymiyorum. Tamam o zaman. İstersen sen bunu giy. Çok naziksin ya.
Hoparlör pankartıyla geliyor.
Yarın evde duralım. Ya da yarın yemeğe mi gitsek? Abartma, o da benim karım. Tamam, hadi beraber uyuyalım. Ve gün batımı olur.
Ama
Hmm.
Acaba ne yapıyorlar? Gidip baksam mı? Yok. En iyisi onlara bir mesaj atayım. Tık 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 tık. Umarım cevap verir. Ne olur en iyisi arayayım. Cevap vermiyor. Alo. Ne yapıyorsunuz? Ben oraya gelmeyeyim dedim. Ayıp bir şeyler görürüm şimdi. Merak etme, hiçbir şey yapmıyoruz şu an. Sadece yatıyoruz. İşte gıcık. İşte gıcık. Bugün doktor kontrolüm var. Ama gidemem. Yoksa her şey anlar.
Ben şimdi fabrikada
Acaba ona söylesem mi? Ama söyleyemem. Olmaz. Sancım var şu an. Ah. Ah.
soyunma odasında geçen gün ne yaptım? Bunlar şey var,
Ah. Ah. En iyisi bir tane.
işe gitti. Soyunma odasında.
Bir tane battaniye getireyim.
Ama ya onu büyüğünü. Anne dedi, ben dedi büyüğünü şey böyle.
Ne? Ben nasıl yaptım? Olamaz. Bu olamaz.
Ama şey dedi.
Ben nasıl anlatırım ona?
Abi de abi istersen sağdan
Hayır. Hayır. Hayır.
değil mi abi? Tak tak. Alacaksın o zaman.
Ay ne oldu? İyi misin? <clears throat> Hiçbir şey. Bunda ne? Kusura bakma. Sen bunu sürekli saklaman lazım.
Ben büyük
<clears throat> Bu benim bebeğim. Tamam, tamam. Az sonra bayılacaksın. Ah, başım çok dönüyor. Sanırım bayılacağım.
Şimdi hani mont
Bayıldı. Ve bayılır. Tamam ağlama. Gel. Ve ayılır.
Mont böyle.
Tamam, özür dilerim. Sen erkek istersin diye düşündüm. Tamam o zaman. Bu kız büyüyecek ama aramızda hiçbir şey olmayacak. Ama neden? Neden? Kızımız annesiz mi büyüsün istiyorsun? Ha? Onu ben doğurdum yalnız. Ben. Tamam. O zaman bebeğimiz büyüyünce sonrasında ayrılacağız. Bak sus. Sus. Ve sus. Ve aylar geçer, yıl olur. Ve yıl geçer. Anne! Ne oldu anneciğim? Ne konuşuyordunuz babamla? Hiçbir şey anneciğim. Merak etme. Ben gidiyorum dışarı. Ve o sevgilisinin yanına gider. Gel. Bekle kızım. Ben seni bugün okula götüreceğim. Acaba ne zaman gelecek diyor abla. O kim? Bilmiyor musun, babamın metresi dediler. Ceo abla. İyi ki geldin. Senin pastanı çok özledim. Ay yaparız tatlım seninle beraber. Anneciğim. Oo, anne sen niye buradasın? Gitsene. Artık Ceo ablam bana bakabilir. Oo, tatlım benim. Ama o senin annen. Ona bakman lazım. Ama sen çok üzülürsün. Bir şey olmaz. Git annenle oyna azıcık. Ben seninle sürekli oynayabiliyorum. Kızımızın önünde bile metresi olmuş. Tamam anneciğim. Zaten az sonra beni alacaklar. Neden anne? Anneciğim. Bak. Şimdi hani ben bir başka bir yere gideceğim gibi düşün. Aynı bir okula gibi. Sonrasında ama geleceğim seni görmeye. Tamam mı? Kızım benim. Şimdi ben giyineyim, sen çık anneciğim. Annem niye gidiyor? Bugün gideceğim. Şunu giyineyim.
Ve valizini hazır. Çantamı hazırladım. Bakayım eksiğim var mı? Gözlüklerim burada, geceliklerim burada ve tamam. Ah tamam, bekle. Nereye gidiyorsun acaba? Hani demiştin ya, kızımız büyüyünce ayrılıp gidecektim. Şimdi gidiyorum işte. Anne gitme, gitme lütfen. Anneciğim, biz seninle ne konuştuk? Gideceğim ve geleceğim. Tamam mı? Ben gidiyorum artık. Gitme. Dur. Bir ay daha kal. Hayır, ben kalamam. Çünkü sen onu seviyorsun. Artık kızımız da büyüdü. Ben artık gitmem lazım. Ay gitme. Biliyorum ama gitmem lazım. Anne. Anneciğim, ben gideceğim. Tamam mı? Anne. <laughs> Baba. Niye annemi bırakıyorsun? Hepsi senin yüzünden. Keşke senin gibi bu babam olmasa. Geldim artık. Bu bana lazım. Sapık bir şey olabilir.
Aynen ya. Ben de dönemiyorum. Artık büyüdü ya. Sürünmüyor yani.
Ay. <clears throat> Aa, merhaba. Aa, merhaba. Neden geldiniz? Ben burada yatmak istiyorum da. Tamam. Geçin yatın. Ben zaten buraya bir şey aramak için geldim. Of, burası ne kadar böyle çirkin. Her şeyi de çirkin yapmışlar mı bari? Neyse, belki toparlarsak düzelir. O sanırım birazcık leke. Şurada yatarım. Acaba ne vardır burada ya?
Köpek zaten isim vermeyin köpek.
Sen ne kadar da tatlısın. Nisa. Eşyaları burada. Kesin burada bir yerde olacak. Esra. Ne oldu? Neden geldin? Bak lütfen. Lütfen gel. Olmaz. Ben gelemem. Tamam hadi bak, yoksa eşyalarını alırım. Ya bırak. Bırak onu. Bırak.
Onun kağıdını yapsana ya.
Sen benim hayatımı çaldın. Ben de senin hayatını çalacağım.
Daha büyütebilir.
Ve yığılır. Yığılır buraya.
Ben ne yaptım? Öldürdüm onu resmen. Ama o benim 20 yılımı çaldı. Ben de onunkini çalarım.